Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün antrikottan steak pişireceğiz. Güzelce bir kurulayalım. Şimdi antrikotumuzu şöyle pişireceğiz. Öncelikle döküm tavada iyice bir mühürlemesini yapacağım. Sonrasında mühürlemeyi yaptıktan sonra hassas pişirici yani sousvide pişireceğim arkadaşlar. Ve hassas pişiricide pişireceğim için derecesi tam istediğim şekilde olacak. Ne fazla ne eksik. O yüzden sulu sulu, yumuşak, güzel bir et olacak. Evet, iyice kuruladım. İyice nemini aldım. Baharat olarak sadece tuz ve karabiber kullanacağım. Sadece tuz ve karabiber. Çünkü döküm tava çok yüksek ısılarda olacağı için başka baharatlar yanar. Baharat eklemesini sonra yapacağım. Pişirme aşamasında. Yani şu an sadece mühürlemesini yapacağız arkadaşlar. Herhangi bir pişirme yapmayacağız. Gördüğünüz gibi güzel bir etim var. Gayet mermerimsi dokuda güzel bir antrikotum var. üç üç buçuk hafta dinlenmiş bir et. Evet. Hemen gelelim. Tuz. Şöyle tuz ekliyorum. Evet, tuzdan sonra karabiberimizi ekleyelim. Şöyle çekme karabiber. Şöyle diğer tarafını çevirelim. Sonrasında burayı tuzlayalım. Şöyle. Evet. Hafiften üstünü yağlayacağım arkadaşlar. Şöyle hafiften üstünü yağlıyorum. Sıvı yağ. Şöyle diğer tarafını da güzelce yağlayalım. Evet.
Artık mühürleme işlemine geçebiliriz. Evet, mühürleme işlemine geçiyoruz. Evet, gelelim antrikotları mühürleme aşamasına. Burada arkadaşlar döküm tavanın çok sıcak olması gerekiyor. Yani o kadar sıcak olmalı ki demir etin üst dokusunu yapıştırması gerekiyor. İşte böylelikle su kaybının minimum olmasını sağlıyoruz. O yüzden döküm tavanın çok ısınması lazım. Bu çok önemli. Ve mühürleme aşaması boyunca döküm tavanın altını kısmıyoruz. Mühürleme bitene kadar sonuna kadar açık. Zaten burada amaç eti pişirme değil. Eti sadece mühürleme. Pişirmeyi sonrasında yapacağız. Zaten ben pişirme işlemini sousvide yapacağım. Yani hassas pişiricide. Evet. Döküm tavamızın ısındığını nasıl anlıyoruz? Elimizi şöyle yaklaştırdığımızda eğer üç saniye içinde elimiz yanıyorsa döküm tavamız ısınmıştır arkadaşlar. Şu an ben elimi yaklaştırıyorum ve üç saniye içinde elimi çekmek zorunda kalıyorum. Çünkü gayet ısınmış. Evet, gelelim mühürleme işlemine. Şuradan etimizi alalım. Şöyle mühürlemeye başlayalım. Hı. Yaklaşık otuz kırk saniye kadar mühürleyeceğiz. Her bir yüzeyine otuz kırk saniye bizim için yeterli. Ocağımızın altı sonuna kadar açık. Böylelikle etin yüzey dokusunu birbirine yapıştırmış olacağız, gözenekleri. Ve en son etimiz piştiğinde yumuşacık, içi sulu bir etimiz olacak. Şöyle bir bakalım. Güzel. Evet. İyice mühürlendiler. Bu aşamada ocağımın altını kapatıyorum. Etleri alıyorum. Şöyle tabağımıza etleri alalım. Evet. Şimdi bir bardak tavaya su dökeceğim. Tavaya bir bardak su dökeceğim.
Çünkü e, sos yapacağız ve bu tavadaki karamelize yapı bize lazım. O yüzden şöyle dikkatlice, şu an tavamız çok sıcak ve tavadaki karamelize yapının yanmasını istemiyorum. O yüzden su döküyorum. Evet arkadaşlar, gelelim pişirme işlemine. Mühürlemeyi yaptık. Pişirmeyi ise ben hassas pişirici olan sousvide yapacağım. Öncelikle şöyle bir fırın torbamız var. Biliyorsunuz bu fırın torbaları ısıya dayanıklı. Öncelikle hemen bir baharatlama işlemini yapalım. Şöyle kekik ve sarımsak tozundan oluşan, az da içinde kişniş olması lazım. Şu şekilde baharatlayalım. Hemen bunu fırın torbamıza koyalım. Şöyle fırın torbamıza koyuyoruz. Evet. Artık sous-vide aynen şu şekilde sousvide hassas pişiriciye yerleştirebiliriz. Şöyle yerleştirirken havasını alacak şekilde yerleştiriyoruz. Buna dikkat edelim. Şöyle elimizle bastıra bastıra havasını alarak şu şekilde yerleştiriyoruz. İyice havasını alıyoruz. Evet. Havaya kalkmasın diye üstüne bir tane de şöyle bir kap koyuyorum. Hı. Hemen şunu da şöyle bir mandalla tutturalım. Evet. Sousvide'ye yerleştirdik. Şimdi arkadaşlar ben altmış üç derecede pişireceğim. Ve etlerim iki parmak kalınlığında olduğu için kırk beş dakika benim için yeterli. O yüzden kırk beş dakika altmış üç derecede pişireceğim. Ve gayet sulu ve lezzetli bir et oluşacak. Hemen şöyle sousvide'nin ekranını da size göstereyim.
Evet, bu şekilde etlerimi yerleştirdim. altmış üç dereceye ayarladım ve kırk beş dakika. Şu an suyu ısınıyor. kırk beş dakika sonra pişme işlemi bitecek ve fırın torbasının içindeki suyla güzel bir de sos yapacağız. O yüzden kırk beş dakika sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, antrikotumuz pişmek üzere. iki dakikası kaldı. altmış üç derecede toplamda kırk beş dakika pişmiş olacak. Açıkçası ben orta pişmiş sevdiğim için altmış üç derecede pişirdim. Şimdi hassas pişirici, yani sousvide dediğimiz bu makine gerçekten eğer steak pişirecekseniz bence olması gereken bir alet. Çünkü düşük sıcaklıkta pişirdiğimiz için gerçekten etimiz çok sulu oluyor arkadaşlar. Yani tavada pişirin, mangalda pişirin, fırında pişirin, nerede pişirirseniz pişirin altmış üç derece gibi düşük bir sıcaklıkta et pişiremezsiniz. Sousvide hariç. Yani bu sıcaklıkta sadece bu ekipmanla pişirebiliyoruz. O yüzden düşük sıcaklıkta piştiği için etimiz diğer pişirme yöntemlerine göre daha sulu oluyor. Çünkü biliyoruz ki et ısıya maruz kaldıkça içindeki suyu dışarıya atar ve et kurur. Evet, etimiz pişti. Hemen gelelim poşetinden çıkaralım. Poşette kendi suyu var. O kendi suyuyla da güzel bir sos yapalım arkadaşlar. Evet, pişmiş olan etimizi çıkaralım. Sonra şöyle mandalımızı açalım. Evet, etlerimiz burada. Şöyle maşamızla etlerimizi alalım. Evet. Arkadaşlar, biz sosu yaparken etlerimiz bu sırada dinlenecekler. Şöyle bunu kapatalım. Bakın burada etin kendi orijinal et suyu var. Katkısız, tamamıyla kendi suyu. Bu suyla güzel bir sos yapacağız arkadaşlarım. Hemen sosa başlayalım. Evet, sosumuza başlayalım. Öncelikle şöyle sos tenceremize tereyağı alalım. Şu şekilde köy tereyağından alalım. Evet. Evet, tereyağımız eridi. İçerisine bir çay kaşığı un koyacağız. Hemen unumuzu koyalım. Şöyle doluca bir kaşık un koyuyoruz.
Ve unu iyice kavuralım. Mühürlemedeki suyumuzu ekleyelim. Şöyle dikkat ederseniz karamelize olmuş suyumuz var. Şunu ekleyelim arkadaşlar. Evet, döküm tavadaki suyu aldık. Şimdi de hassas pişiricide pişirdiğimiz fırın poşetindeki suyu alacağız. Şöyle içine dökelim. Şöyle dökelim. Hemen altını açıyoruz. Orta ateşte kıvam alana kadar pişireceğiz. Evet, servise geçelim arkadaşlar. Sosumuz hazır. Etimizi bir keselim. Bir bakalım etimize. Sonra servisimizi yapalım. Hemen şuradan açalım. Evet, bir keselim etimizi. Evet. Evet arkadaşlar, etimizi altmış üç derecede pişirmiştik. Şöyle hemen gösterelim. Güzel, sulu sulu, orta pişmiş bir etimiz var. Hemen bir tadalım nasıl olmuş. Gerçekten muhteşem olmuş arkadaşlar.
Evet, hemen servis tabağımızı da hazırlayalım. Servis tabağımızı bir görelim. Evet arkadaşlar, servise geçtik. Antrikotumuzu pilav eşliğinde servis yapacağız. Hemen gelelim hazırladığımız sosumuza. Şöyle sosumuzdan. Evet, işte bu kadar. Tabağımız hazır. Afiyet olsun.